Selamünaleyküm abiler. Bu Raptor'ın vergi muhabbeti için çekiyorum videoyu. E-Devletinize araçlarım yazın. Araç kimin üstüneyse orada zaten muayenesi, vergi borcu, harcı her şey çıkıyor. Eğer vergi borcu yazıyorsa orada şu anki bugünkü fiyatı 292 TL. İki taksitle 600 TL civarına patlıyor yani. Bugün işte dün akşam Oğuz arkadaşımla konuşurken öyle bir muhabbet geçti. Muayenesi var mı yok mu diye bakalım dedik. O sıra ben bir baktım. Hani orada şeyi de gösteriyor E-Devlet'te. Hani vergisiydi, muayene zamanıydı falan da onları da gösteriyor. Muayene yok. Hani ruhsatta 2024'ün 10. ayına kadar falan yazmışlar. Şeyin üstüne bastıkları için ben göremedim bunu. Gene o zaman o tarih gelince gene bakacağım muayeneye. Hani şu anlık bir şey görülmüyor araç muayenesi diye. Aracın plakası falan her şey çıkıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten resimde paylaşırım. Videoya ekleyebilir, becerebilirsem eklerim. E-Devletinize giriyorsunuz abiler. Aracım yazıyorsunuz. Ve araçlarım yazıyorsunuz. Orada zaten size şey çıkıyor. Seçen şey çıkıyor zaten. Direkt araçlarınız kaç tane araç kayıtlıysa üstünüze onlar çıkıyor. Oradan işte Raptor'ı seçiyorsunuz abiler. Zaten butonlar var orada. Vergi borcu, işte trafik cezası, muayene zamanı bilmem neyi diye şeyleri var. Oradan vergi borcuna girin. Eğer ki bu senenin vergisi çıkıyorsa bağlı olduğunu zaten şeyde yazıyor orada. Hani hangi şeye bağlısınız. Mesela benim Bursa'dayım ben. Bursa'da Yeşil Vergi Dairesi diyor. Ha, buradan da Bursalı abilere de şey olsun. Vergi dairelerin hepsi bu şeyi kaldırmıyor. Vergi muhabbetini kaldırmıyor. Şimdi ben mesela internete yazdım işte Yeşil Vergi Dairesi nerede diye. Otosansit dedi bana. Gittim Otosansit'teki Yeşil Vergi Dairesi var yeri ama orası bakmıyor. Yani orası şube gibi bir şey. Bakmıyormuş o muhabbete. Bir daha oradan Otosansit'ten bir daha Bursa'nın öbür ucuna gittim. Bir ucundan bir ucuna gittim diyeyim yani. Ataevler'deymiş onun şeyi. Ataevler Vergi Dairesi'nin hemen arkasına taşınmış. Haberiniz olsun. Orada oluyor yani, büyük yerlerde oluyor bu iptal etme şeyleri. Hani siz de biraz vakitlice gidin. Sabahtan gidin. 5 dakikada halloluyor ama belki benim başıma gelen başka şehirlerdeki arkadaşların da başına gelebilir. Hani böyle hani şehri bir tur attırabilirler size. Herhangi bir hiçbir evrak lazım değil. Sadece Aracın ruhsatını alıyorsunuz yanınıza. Gidiyorsunuz, diyorsunuz ki böyle böyle kardeşim, benim dört tekerlekli elektrikli aracım var. Dört tekerlekli motobisikletim var. Tamam mı? Zaten ruhsatı koydunuz mu adamın önüne? O da adam zaten anlar muhabbeti. Vergiden düşürmek istiyorum diyorsunuz. Hani vergi çıktı buna, normalde vergi çıkmıyor falan deyin. Ondan sonra adam alıyor ruhsatı. Bir şeyler yapıyor, ediyor. Size bir dilekçe gibi bir şey sunuyor. İşte adınızı, soyadınızı, TC'nizi, bir şeyler bir şeyler yazıyorsunuz. Ondan sonra dilekçe kısmına da elektrikli aracımın iki silindirli olması nedeniyle vergiden muaf tutulmasını veyahut da hani verginin kaldırılmasını istiyorum gibi yazıyorsunuz. Adam zaten söylüyor size. Altına da isim, soyisim, imzayı atıyorsunuz. Teslim ediyorsunuz. Orada işte bir kağıtları verecek size bir daha. Bir daha gideceksiniz başka bir yere, takibe sokacaksınız dilekçeyi. Bu kadar. Ruhsatınızı alıp gideceksiniz. Hani bende herhangi bir sıkıntı çıkmadı. İnşallah da çıkmaz. Hani vergiden düşürürüz inşallah. Çünkü 292 TL birinci taksiti, 292 TL Temmuz'dan sonraki taksiti gözüküyor şu anda. İnşallah iptal olur. Herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Bugün yaptım. Herhangi bir sıkıntı da olmadı. 5 dakikada hallettim. Hani 5-10 dakika sürmedi yani. Hani bilgilendirmek için söylüyorum bunu. İnşallah işinize yarar. Ama E-Devlet'ten kesinlikle şeyinizi kontrol edin. Vergi çıkıp çıkmadığını kontrol edin. Ruhsat sahibi kimse kontrol etsin. Teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.